Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde et yiyen Sarıkız isimli örümcek görüntülendi. Yetkililer ise vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde et yiyen Sarıkız isimli örümcek görüntülendi.
Şu an Sarıkız dediğimiz örümcek türüyle karşılaştık.
Yüksekova ilçesinde gezgin öğretmen olarak tanınan Ümit Bartın, doğayı gezerken ölümcül olan zehirli Sarıkız örümceği ile karşılaştı. Öğretmen Bartın, büyüklüğüyle ve sarı rengiyle hemen kendini belli eden sarı kızı kayda aldı. Ümit Bartın, havaların sıcak olmasıyla bölgede her türlü hayvanın kendini gösterdiğini ifade etti.
Şu an Sarıkız dediğimiz örümcek türüyle karşılaştık.
Ölümcül ve zehirli Sarıkız örümceği konusunda vatandaşların çok dikkatli olması gerektiğini belirtti.